Herkese selamlar. Bugünkü videomda ormanda Kha'Zix oynayacağım. Rakip takım kırılgan. Nasıl bir maç olacak hep birlikte göreceğiz. Hızlı bir şekilde ormanı dönüp koridorlara baskın atmaya çalışacağım. Evet, ilk kanı verdik. Top lane'den verdik ilk kanı. beş level olduktan sonra çok daha güçlü olacağız. Canım az. Güzel iki flash aldık. Ölür mü o? Beklemesi lazım. Çok iyi. İlk ejder alev ejderi. Alev ejderini oynayalım. Draktar aldım. Hemen ejderi oynayalım. Alev ejderi. Önemli bir ejder. <clears throat> Bu Lee Sin burada görüş bıraktı büyük ihtimal oraya. Evet, Lee Sin mid'deyken hemen hızlı bir şekilde alalım burayı. Takımın da gelmesi lazım ama. Ejderi çaldırmadım. Abi o Lee Sin nasıl ölmedi? Tamam, sıkıntı yok. Ejderi aldık. Güzel, bunu da kestik. Lee Sin orada. Lee Sin'i gördüm. Lee Sin mid'e gitti. Ah, atlayamadım üzerine. Sıkıntı yok. Alameti alalım.
Abi ben öldüm ya. Tamam, sorun değil. Problem yok. Öndeyim. Alalım ilk kuleyi. <laughs> Q'yu kaçırdı. Güzel. Güzel. Onu da kestik. Çok iyi abi. İlk kuleyi aldık. Bu arada arkadaşlar, benim için önemli olan bir konuya değinmek istiyorum. Bu kanalı yeni açtım. Haliyle bir izleyici kitlem yok. Bu kanalı büyütmek ve videolarımı daha fazla izleyiciye ulaştırmak istiyorum. Bu da ancak sizin desteklerinizle olabilecek bir şey. Videolarıma like atıp kanalıma abone olup ve bu videoya bir yorum bırakırsanız bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Oyunumuza dönelim. Alametim var. Öndeyim. Alameti buraya açmak istemiyorum şu an ama. Güzel, ultisini aldım. Hemen base atalım. Alt koridora gideceğim. Irelia aşağıdan ittiriyor. Zhonya alacağım. Ultisini kullandı. Ah, Riven'ı. Riven'ı kesti ama olsun. Alametin süresi bitti bu arada. Görmedim ben süresini. Takip edemedim. Evet. Oraya oynayalım. Kestik onu. Çarpımız sekiz yüz seksen vuracak. Ejder'i çaldırmadım. Güzel. Çıkalım. Oradan bir flash geldi.
Bizimkiler alameti aldılar. Takımı sattırdım. Güzel. Lee Sin düştü orada. Riven çıkabilir mi acaba? Riven'a yardım edeceğim. Çıktı gibi. Güzel. Alameti açtım bir de. Yani Lee Sin ultiyi kullandı. Flash attı galiba. Kestim Lee Sin'i. Güzel çıktım. yirmi beş saniye var ejdere. Lee Sin kırk saniye sonra doğacak. Güzel oldu. Alalım kadim ejderi. dokuz yüz altmış vuracak çarp. Ejderi aldık. Zhonya geldi. Tamam, satmayalım, çıkalım. İleri ultisi yok. Hmm, orası Los kanka, çık. Ben niye hasar veremedim? Tamam. Güzel, onu kestim. Buradan biter mi oyun acaba? Lee Sin de öldü. Aslında hepsi öyle, oyun biter. Evet, oyunu bitirdik arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone olup videoya da bir yorum bırakırsanız bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Ortalama olarak güzel bir hasar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.